Ve Starlight Princess 150 TL'den.
Free spin.
Bakalım burada ne geliyor.
Let's go.
Haydi.
Bright.
Bir şey gösteriyor bu.
Constellation.
Bu bir şey gösteriyor. Diyor ki ben ödeyeceğim. Tutmayın beni. <laughs> Harikasınız. Vallahi harikasınız. Max Win geliyor.
Speed.
Arkadaşlar tekrardan hatırlatma yapacağım. Hiçbir yere ayrılmayın.
Celestial.
Bitti mi? Bitti mi? Bitti tabii. <laughs> Harif.
Celestial.
Ulan bu ne? Bu ne? Baba siz ne yaptınız ya? Siz ne yaptınız be? 750 bin lira. Starlight Princess'te 150 TL'ye. Güle güle harca kardeşim. Congratulations diyorum ben de sana. Harikasınız.